Merhaba arkadaşlar, ben Murat Durak. Kim Korkar Spor Toto'dan dosyamızda biliyorsunuz e, maçları dağılımı gerçekleştikten sonra e, sıralamada bir karışıklık oluyordu. Bunu da kuponlara geçirmekte zorlanıyorduk. Şimdi ben bunun için zaman buldum. E, bir formül yaptım. Siz sadece her zamanki gibi, hatta uygulamalı göstereyim. Her zamanki gibi yerleştiriyorsunuz her şeyi. Hemen denemesini yapalım. Önce listemizi alıyoruz. Kopyala diyoruz. Kırmızı noktaya yapıştır diyoruz. Takım isimlerinin mavi alana denk geldiğine emin olduktan sonra oyunum sayfasına geçiyoruz. Örneğin çiftli seçimlerden Beşiktaş, Başakşehir örneğin. bir sıfır ya da ne bileyim işte iki bir şeklinde bu şekilde karışık bir şekilde yerleştirelim bunları. Karışık olsun. Rastgele. Denizli mesela, şuraya da işte Barcelona'yı koyalım. Milan'ı koyalım. Efendime söyleyeyim. Hatay'ı koyalım. Antalya, Tottenham, Liverpool, Atletico Madrid, Galatasaray'ı koymuş muyuz? Koymamışız. Galatasaray'ı da koyalım. Başka ne kaldı? Beşiktaş, Denizli, Fatih, Fatih Karagümrük iki tane var burada. Birini silelim. Villarreal, Real Madrid. Var mı başka yerde? Yok. Efendime söyleyeyim. Antalya, Alanya. Var mı? Var. İşte böyle e, rastgele yerleştirdiğimizde hangi e, maç olduğunu ayarlamak biraz zor. Denizli. Evet, şimdi böyle rastgele yerleştirdiğimizde diyelim ki oyunumuz böyle olsun. Hadi şunu da mesela rastgele çiftli yapalım. iki yüz kırk liralık bir kupon olsun. Gene üç tane kapalımız var. Bunları da buraya yerleştirdik. Diyelim ki oynadık. Bu şekilde ayarladık. Bitti. Kuponlar sayfasına geçtiğinizde burada tabii aynılarını yerleştirdiğimiz için bazılarında bulamıyordur. Aynıları olmayacak tabii ki arkadaşlar. Ee, bakalım hangileri yokmuş. Gençler Birliği Fenerbahçe. Neredeymiş? Gençler Birliği Fenerbahçe. Antalya Alanya. Tamam, şuraya Gençler Birliği Fenerbahçe'yi koyalım.
Birini doldurduk. Trabzon yokmuş mesela. Trabzon neredeymiş? Napoli, A C Milan. Villarreal, Real Madrid gibi gibi gibi. Atletico Madrid. Evet. Trabzon muydu? Evet. Göztepe ile Konya'yı yerleştirmemişiz. Onları bulamıyor çünkü. Hatay burada bir tane var. Var mı başka Hatay? Galatasaray, Denizli, Antalya. Tottenham Gençler Birliği, Hatay. Denizli bir tane de burada var. Tamam. Denizli, Konya. Konya neredesin? Konya, Konya, Konya. Evet, son bir tane kaldı. O da Göztepe, Ankaragücü. İki tane olanın birini Göztepe yapacağız. Denizli burada, Denizli burada. Göztepe'yi de koyduğumuzda diyelim ki böyle oldu. Kuponlar da bu şekilde düzenlenmiş oldu arkadaşlar. Bu sayfadaki gibi. Şurayı yüz otuz yapayım. yüz otuz. Gördüğünüz gibi kuponlar bu şekilde yerleşti. Yani siz e, bu sayfada ne kadar karıştırırsanız karıştırın, seçimlerinizi ona göre yerleştirin. Diyelim ki karman çorman oldu buradaki gibi. Burada e, şuradaki sıralamayı alaraktan kuponları buraya düzeltiyor. Sadece şu seçimlerinizi buraya ekstradan getiriyor. Siz sadece bu şekilde kuponları dolduruyorsunuz. Artık kendiniz kağıda yazıp satır satır düzenlemeye gerek yok. Otomatik bir şekilde buraya geliyor. Siz sadece bu oyunum sayfasından maçlarınızı yerleştiriyorsunuz. Buradan seçimlerinizi yapıyorsunuz. Örneğin mesela burasını iki yapalım. Burasını bir, tamam, burası bir kalıyor. Ya da burası iki olur. Burası sıfır olur gibi. Değişik seçimler yaparaktan arkadaşlar oyunumuzu kurabiliriz. Ondan sonra kuponlar sayfasında nasıl görünüyor ise bu şekilde dört kolon dört kolon kuponlara geçirebilirsiniz rahatlıkla. Artık bundan sonra herhalde daha kolay olacaktır. Şans yanımızda olsun arkadaşlar.